Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Loot Up adlı bir oyuna bakacağız arkadaşlar. Nasıl bir oyunmuş göreceğiz. Hemen başladık. Düşmanı öldür diyor. Düşmanımız tavuk herhalde arkadaşlar. Hemen öldürelim. Bakalım sonrasında ne olacak? Complete the tutorial diyor. Daha tutorial'dayız. Loot'unu topla. Iron Sword. Tamam, E ile topluyormuşuz. Inventörünü aç. Ondan sonra yeni kılıcını tak diyor. Bizimki 1 vuruyormuş. Bu 1.43 vuruyor. Tamam abi, level atladık. Stat menünü aç diyor. Sonra stat pointlerini böyle ver diyor. Verdik arkadaşlar. Ve tamam abi, quest'imizi tamamlamışız. Ve ödüllerimizi alıyoruz. Quest menüyü kapat diyor. Şu anda her şey hazır. Şeyine tavukları öldürerek başla diyor macerana. Hemen başlayalım arkadaşlar o zaman. Bakalım bu ne? Heartbreaker falan filan. Bakalım nasıl bir oyun göreceğiz arkadaşlar. Daha önce oynamadım. Oraya bir şey düştü. Oo, bu daha iyi, dur. Hemen bir takalım onu arkadaşlar. Şöyle. Bir kesmeye devam edelim. Şöyle bir statım 8 diyor ya, onu bir 12 falan yapalım arkadaşlar. Level atlayıp. Evet, ondan sonra verelim bunları. 10. Şimdi bence bir hepsini 10 yapalım. Defans herhalde candan daha iyidir diye düşünüyorum. Oo, çok iyi kesiyoruz artık. Bu ne? Epic çıktı galiba. Hard chart yok abi. Epic çıkmamış. Bu ne? He, şey falan da çıkabiliyormuş. Tamam, güzel. Armor falan da çıkabiliyor arkadaşlar. Oyun güzel gibi gözüküyor şu an. Wooden Sword geç. Oy, çıkan şeye bakın abi. Ben de kaç? 1.88'den 2.39'a çıktık arkadaşlar. Şapkamızı da taktık. Kes abi, kes kes kes. Bunlara tek atabildiğim zaman diğer yerlere geçeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Hadi abi, kes kes kes. Evet, ödüller varmış. Ödülleri alalım. Şöyle. Nasıl alacağım? Heh, buradan. Tamam. Shop varmış. Shop'ta free falan bir şey mi var? Niye gösteriyor? Yokmuş, tamam. <clears throat> 25 chicken kes diyor ya. O görevi yaptığımızda gideriz arkadaşlar. Kes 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 kes. Hemen abi. Şu wooden sword'ları artık almayacağım. Gerek yok. Satsam bile çok bir şey etmez diye düşünüyorum. Tamam, görevimizi yaptık. Abi. Ondan sonra 8 stat point'imiz var. Şöyle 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 verelim hepsini. Tamamdır. Slay 10 Slimes. Slime'lar nerede acaba? Şunlar slime mı arkadaşlar sizce? Bunlar slime. Evet, bunlar slime. Oo, bunlar karşı atak da yapıyor. Tamam, işte bu yüzden güçlenmemiz lazım. Öyle abi. Şunu alalım. Iron plate, chest plate. Ver abi, ver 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 ver. Güçlenmeliyiz arkadaşlar hemen.
Bakalım 10 tane slime kes diyor. Fazlasına gerek olmayacak gibi. Kes abi, kes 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 kes. Bu ne? Iron plate, chest plate yine aynı. Onu geçiyoruz. Bu arada bir de bir şey var. Bu ne? Oo, skillim varmış. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Steel halberd. Ver bunu, ver bunu, ver. Bir tane de şuraya bir şey düştü, onu da ver. Tamam, şimdi bunları bir takalım hemen. 2.64 diyor. Evet, seni istiyorum abi. Ondan sonra chest plate'imiz var. Bir de boot'umuzu takalım. Ve şeyimiz de var. Ödülümüz de var abi. Çok güzel, çok güzel. Çok hızlı güçleniyoruz arkadaşlar. Bayağı hızlı güçleniyoruz şu anda. Ver abi, ver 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 ver. Öl bakalım 10 slime. Kesiyoruz. Hadi senden bir şey çıksın, şöyle bir şapka mapka bir şeyler. Benim şu an neyim yok? Pantolonum yok değil mi? Pantolon çıksın ya. Yok herhalde. Stat point'imizi verelim hemen. Tamam, şu sonra bunu tekrar arttırmaya dönebiliriz. Bunu ver. Şu an ne yap diyor. Gider misin bir? Oha, 10 tane ayı kesmemizi istiyor. Biraz sıkıntılı olabilir arkadaşlar. Aa, ayılar buradaymış, tamam. Bakalım ayıları keseceğiz yapacak çarık. 1.31. Şunu takarım bu arada. Yok, ayı değil, domuz bunlar, pardon. Bu arada yaban domuzu herhalde. Şu an tam hatırlayamadım. Aynen. Yaban domuzu olması lazım arkadaşlar. Keselim. Bu ne? Bir şeyler geldi abi, dur. Bir saniye dostum. Bunlar aşırı fazla vuruyor bu arada. Fark ettiyseniz bildiğin öleceğim arkadaşlar. Bu ne abi, bana bunu ver. Tamam, bu zaten şey vermiyormuş ki. Öl abi, öl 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 öl. Öl, öl. Tamam. Gel abi, gel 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 gel. Hop. Bak. Onu vurmasa iyiydi. Bu ne? Crimson Steel Chest Plate. Bizimkinden iyidir herhalde. Evet. Bunu da aldık. Tamam, hala bir pantolonum yok abi. Pantolon niye yok? Lütfen. Geldi mi? Bot geldi ya. Öf, pantolon lazım şu anda. Bunu basıyorum. Biri de bu arada çok geç bastı o yüzden. Oo! Bu ne böyle? 2.64'ten 4.88'e çıktık arkadaşlar. Galiba birazcık yok edeceğiz gibi. 20 vuruyoruz artık. 4 vuruşta öldürüyoruz. Öl abi, öl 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 öl. Artık hiçbirinize acımayacağım, öl. Öl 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 öl. Tamam. Bakalım abi, gel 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 gel. Güzel, etraflarında dönerek vurunca vuramıyorlar gibi. Ve şeyimiz de geldi abi. Süper oldu. Pantolonumuz da geldi. Şu anda çok güçlendik arkadaşlar. Bunu kestik. 10 tane şey öldürmemizi istiyor ama ben şurada bir şey gördüm, ona bir gideceğim. Şuna verelim. Böyle eşit şekilde gideceğiz arkadaşlar. Valentine Shop'tan bir şey alabiliyor muyum? Alamıyorum. 5 tane istiyormuş.
Ödülümüz varmış. 750 burada forging varmış. Şunu bir forge'lasak mı? Bu ne? Protect what? Ne yaptım abi? Niye öyle bir şey yaptım? Hiçbir şey anlayamıyorum. Okey. Galiba şunu kullandım. Onu kullanmasam süper olabilirdi. Niye kullandığımı da bilmiyorum. World'ler var arkadaşlar. Bakalım ne kadar gideriz bilmiyorum şu anda ama ilerleriz ya. Bayağı bir ilerleriz. Free diyor abi. Şunu alamıyoruz. Kodlar varmış bu arada. Ben bu kodlara bakıp geleyim arkadaşlar. Siz de görmüş olursunuz. Arkadaşlar geldim. Galiba bir tane bu varmış. Başka bulamadım. Çok da açıkçası şu an aramaya gerek yok. Gidelim şeyimizi açalım. Şurada bildiğiniz gibi şey vardı. Onu geç abi. Valentine Shop'ta. Evet, bunu açacağız arkadaşlar. Açıyorum. Basacağız herhalde. Scarlet Rose Plate. Legendary Chest Plate çıktı abi. Umarım güçlüdür. 3.21 diyor. Yani beklediğim kadar güçlü çıkmadı arkadaşlar. Okey. 10 tane bandit kesmemi istiyor. Burada bir şey almış. Ön AFK diyor. Biz AFK kalmayacağız arkadaşlar. Şöyle gidelim hemen. Tam buradan direkt geçtik herhalde. Aynen, banditler burada. Skill var. Skill'leri çok kullanmıyorum ama aslında kullansam iyi olabilir. Böyle rerolllayalım mı bir? Tamam, bir rerolllayalım. Epic geldi arkadaşlar. Tamam abi, olur ya. Epic'te kalalım bence ya. Thunder Step diyor. Burada göremedim. Niye bilmiyorum da. Tamam abi. Epic'te kalalım. Bakalım banditlere nasıl kesebileceğiz böyle. Yani abi kullansanız da olur, kullanmasanız da olur bence arkadaşlar bunlar. 3.20 benimki hala daha iyi. Böyle dövelim. Ver abi, ver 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 ver. Şöyle. Kes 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 kes. Yani yine de skill atmak mantıklı ya. Şöyle. Aa, diğerine gitmedi abi. Ben diğerine de gider diye beklemiştim. Neyse artık. Şöyle. Kes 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 kes. Tamam abi. Gilded Leggings seni bir alalım. Ama benimki daha iyi olabilir. O yüzden şu an duracaksın abi. Şöyle gidelim, onu kestik. Tamam ya, skill de fena değilmiş. Hani çok iyi değil. Ama kötü de değil arkadaşlar. Bu arada kask geldi, iyi oldu şu anda. Bayağı iyi oldu. Of, çok güçlendik be. Şunu ver. Oo, 7 mi? 7 mi? 7 arkadaşlar. 7'yi gördük orada, hemen aldık. Çok iyi oldu be. Quest'lerden yine yaptık şunu. 15 Funglet öldür diyor. Funglet'e bir de. Skill'imi değiştireyim mi ya? Yok neyse. Hızlı gitmek için kullan. Ha, Funglet bunlar herhalde aynen. Oo, bunlar bayağı güçlü arkadaşlar. Bunlar çok güçlüler.
Rangers Greaves. Bunları alacağım zaten, şey yok herhalde. Bir envanterimin sınırı yok herhalde. Görmedim açıkçası. Bundan 15 tane kesmemi istiyor. Oyun zorlaşmaya başladı. Bakalım. Şöyle ikili ikili kessek bayağı iyi olabilir. Hop. Ver abi, ver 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 ver. Sizlerden bir şey çıkması lazım bu arada, yoksa sıkıntıya düşeceğim bayağı bir. Bakalım şunu takalım arkadaşlar. Bu bizimkinden iyiymiş. Biri bana mı geliyor? Yok. Tamam, geliyor gibi gördüm de. Sıkıntı yokmuş. Gel funglatlar, gelin buraya. Gel gel gel. Öl abi, öl öl öl. Oo. Tamam, bunlar güzel. Bunlar güzel arkadaşlar. Bunlar güzel. Görünüşü de bayağı coolmuş açıkçası. İtemlerini onları sevdim. <clears throat> Bakalım abi. Şöyle bir gidelim. Hop. Arkadakini kestik. XP'leri geldi. Gördüm onu. Şöyle bunları da keselim yine. Tamam. Şöyle. Ah be. Olmadı abi. Yapmaya çalıştığım şeyi anladınız siz arkadaşlar da. Maalesef olmadı. Şöyle hemen gidelim. Hadi. Öl bakalım, süpersin sen. Bu ne? Ha, Forge Guard az önceki çıkan şey. Bu da şapka geldi yine. Şapkayı takalım. Şapka önemli. Tamam, gördüğünüz gibi şeyim bayağı arttı. Canım bayağı arttı arkadaşlar. 3, 4, 30, tamam. Şöyle gidelim. Black Market varmış. Closed for Valentine's. Okey. Quest'imizi aldık. Burada bir gider misin abi? Bakalım, bu arada az kaldı. <laughs> Bayağı az kaldı harbiden. Slay 20 Twiglings diyor abi. Twiglings bunlar herhalde. Tamam. Ben 20 tane de bundan kesip geleyim arkadaşlar. Buraları tekrar tekrar göstermeme gerek yok herhalde. Zaten aynı şeyleri yapıyoruz. Bakalım farklı bir şey geldiğinde falan filan ben tekrar devam ederim. Bu arada şey geldi. Chestplate geldi de benimki bayağı iyi. Chestplate istemiyoruz o yüzden. Kesmeye devam edelim. O diğer yer için level 30 gerekiyormuş arkadaşlar. Burada bayağı bir oyalanacağız anlaşılan. O hoş olmadı ya. Okey, yapacak çare yok ama ne yapalım arkadaşlar. Mecbur. Level 30'u kasacağız. Evet, şey çıktı arkadaşlar. Şapka çıktı. Şapkamızı bir takalım. 4.52'den 4.66'ya çıktı. Çok da önemli değilmiş. 1000'i aldık, bu ne? XP'ymiş bu, tamam. Şöyle bir levellerimizi bir atlatalım arkadaşlar. Biraz şuna verelim. Birazcık da şuna verelim. Bundan sonra bu arada artık full kılıca gideceğim. Şunu da şey yaptıktan sonra. Bu arada şapka yine geldi. Bu daha mı iyi? Oh shit. Okey, bu çok daha iyi abi. Güzel oldu. Bundan sonra full şunu da yaptıktan sonra şeye vereceğim. Kılıca vereceğim artık arkadaşlar. Çünkü damage'imiz bayağı geride kalmaya başladı.
Geride kalmayalım. Ve sonunda 20.yi kestim arkadaşlar. Açıkçası bir tık uzun sürdü. Birazcık uzun sürdü arkadaşlar. Yapacak çare var mı? Yok. 4 tanemizi verdik. Quest'imizi aldık. 30 tane Giant Snails diyor. Buradan gideceğimizi tahmin ediyorum. Umarım doğru tahmin ediyorumdur. Tamam, artık full şeye vereceğiz. Var var, evet, Giant Snail gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Şöyle bir girelim. 30 tane mi keseceğim bundan? Eyvah. Eyvah. Eyvah arkadaşlar. Kılıç çıksın da Golden Axe. Seni bir ben bir geliştirmeye gideceğim galiba ya. Kankacım diyeceğim de yok, benimki bayağı iyiymiş. Işınlanma var mı arkadaşlar? Gerçekten şu an oraya kadar yürümek istemiyorum. Galiba tekrardan en başa kadar. Ah, home varmış, tamam, çok iyi. Foraging'e geldik arkadaşlar. Şunu geliştirelim ki sıkıntı çıkacak. Hadi abi. %80'le. Hadi. Okey. %60'la da geçer ya. Bakalım. Geçti geçti geçti, güzel. Tamam, şu Scarlet Rose chestplate dediğini de arttıralım. Bunu da %80. Bunu 60 yapsam mı? Bunu da yaparım 60 ya. Geçeriz bence arkadaşlar. Geçtik geçtik geçtik, güzel. Tamam, level 3 iki tane malzemem oldu. Bunlar bayağı güçlü oldular. Şapkayı falan şimdi geliştirmeyeyim çünkü onlar hemen geri tekrardan gelişiyor arkadaşlar. Şimdi ben oraya kadar herhalde yürüyeceğim bu sefer, başka çarem yok. Şuralara falan bir bakalım. World'ler diyor. Yok abi, ben oralara gidemiyorum. Size bol şans. Ben yürüyüp geliyorum arkadaşlar. Tamam, tekrardan geldim arkadaşlar. Damage'im 70'e çıkmış. Yani bu adamları 30 kere öldürüp geleceğim. Yapacak çare yok arkadaşlar. Blackstone Helmet çıktı. Epic. Yani güzel. Eskisinden biraz daha iyi. Arkadaşlar bir tane bot çıktı. Ve şu da son keseceğim. Sümüklü böcek, bunu da keselim. Ve ondan sonra tamam. Quest'imize bir bakalım. 25 tane Mushroom Lancers diyor abi. O 30 levellik olan yerde mi acaba? Oraya bir gidelim. Bir bakalım arkadaşlar, bir bakalım. Evet, burada enchantlar var. Enchant basalım bakalım nasıl bir şey. Şeye basamıyoruz. Bunlara basıyoruz. Common Rare. Oo, bir sürü şey var. Bir tane basalım mı arkadaşlar? Basıp bakalım bakalım. Bir bakalım. Sharp. Tamam, 18.3'lük, %15 daha fazla damage. Bir tane daha mı bassam acaba diye bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar.
Lan boğazım ağrıdı, dur. Arkadaşlar, videomuzu isterseniz burada bitirelim. Çünkü video bayağı uzun oldu. Aynen videomuzu burada bitirelim. Eğer siz bu videonun devamını isterseniz ise bana yorumlara yazın. Ben bu oyunu sonradan oynamayacağım arkadaşlar. Eğer videosunu isterseniz tekrar oynarız. Çünkü ben genelde videoda çektiğim oyunları sonradan oynayıp bitiriyorum hep. Ama bu oyunu oynamayacağım çünkü bu oyun güzel, devamı gelir gibi isterseniz. Tamamdır arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olup yorum yapıp paylaşmayı ve eğer telefondan like atıyorsanız da hype puan atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz seviyorsunuz. Görüşürüz ve bay bay.